Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm öncelikle. Şimdi arkadaşlar, bugün videomun konusu Angry Birds Classic nasıl indirilir? Şimdi arkadaşlar, Angry Birds Classic indirmek için yapacağınız birinci adım Chrome'a giriyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz Angry Birds. Bir dakika arkadaşlar. Angry Birds Classic Klasik diyelim. Angry Birds Classic seçtiğinizden sonra ne Upload'a ne Angry Birds'e, yine Upload çıktı. Neye basacaksınız arkadaşlar biliyor musunuz? Tam indire basacaksınız. Tam indire. Tam indire basıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? İndire basıyorsunuz. Bir kere daha indire basıyorsunuz. Bizi böyle bembeyaz bir ekrana atması gerek. İndirme sürüyor. Tamam. Altta arkadaşlar. Bu da oluyor. Burada bekleyeceksin arkadaşlar böyle bir yedi ya da on saniye. Beni o kadar bekletti, bekletti yani. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan da ben indirdiğim için sizin için tekrar indirim yani. Yanlışlık olmasın yani. Angry Birds dosyası indiriliyor. Yine de indir diyelim. Ayrıntılar diyorsunuz. Burada iniyor arkadaşlar. İşte ben iki tane Angry Birds dosyasını indirdim. Five Nights Freddy'de nasıl bedava indireceğiniz onu da söyleyeceğim. Ama başka zaman. Cumartesi, pazar günü bir yarın. Bugün okul tatil diye bu videoları yapıyorum. Şimdi burada doksan sekiz, doksan, bunlar megabaytlar hepsi doğru arkadaşlar. Buradan aç diyoruz. Bilinmiyor. Yükle. Arkadaşlar bu uygulama virüsüzdür. Hani virüs içeren bir şey yoktur. Sitesi de gayet güvenlidir. İşte böyle bit diye basıyorsunuz buradan arkadaşlar. Ve arkadaşlar diyelim mesela siz Angry Birds'e girdiniz. Hatta ben sizin için de böyle bir şey yapayım. Angry Birds'e basayım. Hadi bu da benden kıyak olsun. Arkadaşlar abone olmanıza gerek yok ama like veya yorum yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Diğer yer diğer konular, hangi konular istiyorsanız onlar da yaparız.
Ee, biraz daha fazla bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar attı. Tamam. Atmanın sebebi çok basit. Bakın. Cidden çok basit. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Ayarları ben fazla göremiyorum arkadaşlar. Bir insan çok tabletle oynarsa gözünde sıkıntılı yarıyor. Analarımız babalarımız öyle diyor ama doğru diyorlar yani arkadaşlar. Hani biz onları ciddiye almayabiliriz ama analar, anaları babaları olmayan kişiler diyorlardı. Neyse arkadaşlar bu konuyu kapatalım ama cidden doğru diyorlar. Şimdi arkadaşlar bunlara izin veriyoruz. Tamam mı? İzin verdikten sonra daha izin var mı? Burası sadece izinler diyorsunuz. Hatta buradan da açalım ya da tamam, girdik arkadaşlar. Uygulamaya girdik. Rovio iki bin dokuzda yaptırılmış oyun. Ben de iki bin onda doğdum arkadaşlar. Ben bu oyunu iki bin on altıda keşfettim. iki bin on dokuzun ortaların biraz ilerisinde bu Angry Birds kaldırıldı. Yine attım. İkinci meseleye geçelim arkadaşlar. Yani üçüncü mesele. Yani üçüncü adıma geçelim. Birinci adım Chrome'a girmek, yüklemek. İkinci adım ayarlara girmek, uygulamalara izin vermek. Üçüncü adım ise interneti kapatmak. Tamam mı? Kapattınız. Değil mi? Şimdi ayarlara tekrar giriyoruz. Uygulamalar ve bildirimler. Şimdi Angry Birds. Şimdi depolama ve ön bellek. Önce ön belleğe, sonra depolama alanı temizledik mi? Tamamdır. Angry Birds'e basıyoruz tekrar. Ee, girelim. <laughs> Başka diyecek bir şey bulamadım. Ama arkadaşlar yakında böyle Angry Birds videoları fazlasıyla gelecek. Brawl Stars'ta kanalıma gelebilirsin. Yani kupam düşük. iki yüz kupam arkadaşlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar benim sesimi kapatmaya deneyim. Mesela diyelim X Record'da biraz sıkıntılıdır arkadaşlar. Mesela sesi açık oynarsak sesimiz hiç gelmez. Gram gelmez. Videoya şey, sapanımızı çekelim. Bu arada arkadaşlar ses niye gelmiyorsa buradan kapattım. Buradan kapattım. Şimdi arkadaşlar direkt uzatmadan ileriye geçelim. Öyle bölümlere geçelim. Şöyle taşa doğru vuralım. Pasta devrilir mi? Tamam arkadaşlar, pastayı niye devirmek istiyorum? Ekstra puan verir diye ama onu bile ben beceremedim. Neyse sıkıntı yok. Düçkü aldık. Bunun ismini unuttum ya. Neyse arkadaşlar. İşte oyun kaldırıldı ya. Çok üzgünüm vallahi. Mesela arkadaşlar şunu da öğreteyim size. Şimdi Angry Birds'te mesela diyelim. Şunu fırlatalım. Bu şu anlık önemsiz bizim için. Ah be. Mesela diyelim arkadaşlar Angry Birds ikide ya da Klasik'te ya da Rovio, onlar da söyleyeceğim, indireceğiz. Ama şimdilik de. Mesela Angry Birds ikide ya da Klasik'te diyelim bu bombacıyı çok seviyorsunuz. Diğer ikisi de aynıdır arkadaşlar. Mesela diyelim bunu yanlışlıkla Şöyle fırlattınız diyelim. Şöyle oldu bu. Mesela diyelim bunu da çektiniz. Bu kuşu seviyorsunuz ama bunu şimdi harcamak istemiyorsunuz. Biliyorsunuz zaten iki biraz değişikleri kart var. Mesela arkadaşlar ikide de klasikte de şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle yapıyorsunuz. Atmıyor. Mesela vuralım şunları da iki dakika. İşte arkadaşlar sevdiğiniz kuş varsa şuraya koyun. Fırlatmaz artık. Rovio bunu da düşünmüş. Helal olsun. Tamam. Ellerine sağlık. Ellerinize sağlık. Ama niye yani? Niye klasik kaldırılmak zorunda kaldı yani? Ben üzüldüm yani. Ah be. Neyse arkadaşlar biz hemen şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar diyelim ben internetsiz girdiğim için artık internette girsem oyunum yani ilerlemen sıfırlanır. Mesela arkadaşlar bu ne? Fun Shop. Fun Shop, bunlar için de internet lazım. Fun'ı zaten artık bilmediğimiz yok. Mesela arkadaşlar Cam Ligi. Feather mı yok? Bilmiyorum artık, neyse artık. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyor? Mesela diyelim arkadaşlar episode'ye basıyoruz. Tutturol'a bakın. Hatta tutturol, tamam mı? Burada kırk beş yazıyor. Bak buraya bastık. Burada kaç bölüm var? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada on beş bölüm var. on beş bölümü oynadınız mı? Sizi ya otomatik olarak buraya atacak. Mesela diyelim buradaki bu altı bölümü de üç yıldız ya da bir yıldız tamamladınız mı? İnternetsiz ama girin arkadaşlar. Benim tavsiyem internetsiz yani. Bizi böyle kendisi atacak yine. Sonra biz yine gireceğiz. Hatta sizin için yapayım. Biz yine gireceğiz. Yani Angry Birds'e. Oyuna tekrar girdiğimizde ne oyun ilerlemesi sıfırlanıyor, ne de bir şey oluyor. Ama size işte özel bir yumurta verir. O yumurtayı da, da tüm oyuncular da kaçırıyor. Mesela iPhone olanlar sanırım şanslı çünkü oyun onlara iniyor. İşte arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani şu anlık bunu indirdik. İlerideki zamanlarda e, Space, Angry Birds, Space, Angry Birds, Rio, Rovio, yani böyle Go, böyle çok oyunlar indirebiliriz arkadaşlar. Mesela diyelim şunu da hatırlatayım. Mesela diyelim bir arkadaşımızın telefonu eski bir model diyelim ama iki bin on altı olmasın, iki bin on sekizlik diyelim. Chrome'a girmiyor diyelim. Chrome'a girmiyor diyelim. Tamam mı? Şimdi buraya yazalım. Oyun indir diyelim. Mesela oyun indir. Oyun indir diyelim. Ana interneti kapattım. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi internet açılmasını bekleyelim. Otomatik bağlanılır zaten. Ben oraya girmeme bak tamam. Sonra oyun indir diyoruz.
Bunları geçelim. Bununla geçelim he. Şimdi arkadaşlar bakın şu tam indir işareti ve oyun indir V I P'nin şu logosu. Eğer Angry Birds Classic indirmenizi istiyorsanız şu logo illa açık olması gerek. Mesela diyelim logo yok. Logo yok mu? Çok basit arkadaşlar. Bu da bayağı basit. Buradan Play Store'ya giriyoruz. Tamam mı? Profilimize basıyoruz. Uygulamalar ve cihaz yönetim basıyoruz. Güncellemeler diyoruz. İşte buradan Google ve Chrome'u güncelleyeceksiniz. Bu üçünü güncellemenize gerekiyor. Güncelleyeceksiniz. Çıkacaksınız. Chrome'a girin. Chrome'a giriyoruz ve burada da bu semboller çıkıyor. He demine mi çıkmadı? Buradan siliyorsunuz. Hatta buradaki oturumları da kapatıyorsunuz. Bir tanesi açık kalsın. Hatta şunu da ha, pardon, asistana girdim ben. Ya girdiniz mi? Buradan tekrar yap, reti yapıyorsunuz. Yine çıkıyorsunuz. Neyse silinme, inat yapacağım. Giriyorsunuz. Buradan da hoppala yazıyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeniden teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. En fazla bir yorumunuzu, bir like'ınızı alırım. Yani abone o kadar ihtiyacım yok zaten. Ee, arkadaşlar merak etmeyin, tek bu video değil. İleride bu bu Angry Birds'lerin hani ne kadar en fazla bir buçuk gün, yani ya bugün atarım ya da yarın saat dörtte atarım arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize hayırlı cumalar, hayırlı tatiller. Hepiniz seviliyorsunuz. Videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi görüş, hepinizle görüşürüm. Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın. Hadi arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler ederim. Görüşürüz.